Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarih soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için Osmanlı tarihinden en çok sorulan konu hakkında değerlendirmelerde bulunmak istedim. beş tane güzel sorumuz var. Konumuz, fermanımız Osmanlı yükselme dönemi değerli arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlarım şunu demiştir. Hocam kültür ve uygarlıktan daha fazla soru gelmiyor mu diye. Hayır. Ö S Y M Osmanlı yükselme dönemi üzerinde çok duruyor değerli arkadaşlarım. Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı tarihinin en önemli padişahlar arasında yerini alır. O yüzden bu üçüne dikkat edeceğiz. Şimdi sorularımıza geçelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hadi bakalım başlıyoruz. Bunu da bir nevi deneme olarak düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi aşağıdakilerden hangisi ikinci Mehmet'in Bizans İmparatorluğu'nun yeniden kurulmasını engellemek için aldığı yerlerden biridir? Sevgili arkadaşlarım, Fatih Sultan Mehmet Bizans İmparatorluğu'nun yeniden dirilmesini engellemek için iki bölgeyi egemenlik altına alıyor. Bunlardan biri Trabzon Rum İmparatorluğu, ikincisi Mora Despotluğu'dur. Anlaştık mı? İkisini unutma. Birazdan yine geleceğim. Sinop Candaroğullarından alındı. Kırım alındı ve Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Amasra Cenevizlilerden alındı. Bakın Karadeniz'de üstünlük Osmanlı'ya geçiyor. Konya Karamanoğullarından alındı değerli arkadaşlarım. Ama şunu unutma. Karamanoğullarına kesin olarak son veren ikinci Beyazıt'tır. İkinci Mehmet değildir. Sadece Karamanoğullarından Konya ve Karaman alıyor. Tekrar ediyoruz. Bizans'ın yeniden dirilmesini engellemek isteyen Fatih Sultan Mehmet Trabzon Rum İmparatorluğu ve Mora Despotluğu'na son veriyor. Anlaştık mı? İkinci soruya gidelim. Şimdi e, Yavuz Sultan Selim önemli bir dönem. Bu döneme dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Soruldu. Yukarıda verilen gelişmelerden hangileri birinci Selim döneminde yaşanmıştır? Kürk yolunun denetimi altına alması. Kürk yolu mu? Değerli arkadaşlarım, Kürk yolunu kullanan ilk Türk devletidir. Hangi devlet hocam? Hazarlar. Bu devleti iyi kullandılar. Hatta Hazar Barış Çağı'nı bilmeyen yoktur. Ekonominin zirve yaptığı dönemler değil mi? Bunu geç. Halifeliğin Osmanlılara geçmesi. Hangi savaş sonucu? Ridaniye Savaşı sonucu. Mısır Seferi sonucu Osmanlı tarihinin ilk halifesi Yavuz Sultan Selim olmuştur. Anlaştık mı? Baharat yolunda hakimiyet kurulacak mı? Kurulacak. Bu da Mısır Seferi sonucu değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Yavuz Sultan Selim'i ben bu senede bekliyorum. Hem lisansta hem ön lisansta Yavuz Sultan Selim'i bekliyorum değerli arkadaşlarım. Fatih'i zaten Ö S Y M kaçırmıyor. Anlaştık mı? Yavuz Sultan Selim bakın seksen yılda yapılacak işleri sekiz yıla sığdıran padişahtır. Mekke ve Medine'nin hizmetkarıdır. Oldukça önemli bir kişilik. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Üçüncü soruya gidelim.
Aşağıdakilerden hangisi ikinci Beyazıt döneminde yaşanan gelişmelerden biridir? Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han vefat ettikten sonra oğulları arasında taht kavgası çıktı. İkinci Beyazıt ve Cem Sultan. Biliyoruz değil mi? Şimdi bu dönem yükselme dönemi içinde duraklama dönemi olarak bilinir. Çünkü fetihler duraksıyor. Tamam. Halifelik makamının ele geçirilmesi. Az önce bilgi verdik. Halifelik makamını ele geçiren Yavuz Sultan Selim'dir. O yüzden sen bunu ele. Mora'nın fethinin tamamlanması doğru cevabımız. Birazdan geleceğim. Sırbistan'ı alan Fatih Sultan Mehmet'tir değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Fatih Balkanlarda da önemli çalışmalarda bulunuyor. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin kesin olarak sağlanması Yavuz Sultan Selim'dir. Hangi savaş hocam? Turnadağ Savaşı. Şimdi şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Değerli arkadaşlarım bakın. Osmanlı'ya katılan son beylik Dulkadiroğulları'dır. Bazı arkadaşlarım Ramazanoğulları diyor. Daha bilgi değişmedi. Bilgi değiştiği gibi ben sizlere zaten aktaracağım. Her şeyi akademik bilgilerden alıyorum değerli arkadaşlar. Yani köşeden möşeden almıyorum. Akademik bilgi neyse ben onu size ileteceğim zaten. Siz merak etmeyin. Bilgi değiştiği gibi size söyleyeceğim. Anlaştık mı? Ve şunu da unutmayın. Yeni değişen bir bilgiyi Ö S Y M sormaz. Üzerinden belli bir zamanın geçmesi lazım. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kesinlikle sağlayan Yavuz'dur. Tımar sistemi kuruluştan beri uygulanan bir sistemdir. Osmanlı'nın bel kemiği demiştik değil mi? Toprak sistemidir değerli arkadaşlarım. Bu toprak sisteminde devlet için asker yetiştirilir, hazineden para çıkmaz, üretimde süreklilik sağlanır. Değerli arkadaşlarım, Mora despotluğuna son veren Fatih Sultan Mehmet Han, Mora'nın fethini tamamlayan ikinci Beyazıt'tır. Anlaştık mı? Killi ve Akkerman kalelerini alan ikinci Beyazıt'tır. Bunlara da dikkat edelim. Dördüncü soruya gidelim. Umarım buraya kadar iyisinizdir. Osmanlı Devleti ve Avusturya arasında bin beş yüz otuz üçte İstanbul Antlaşması'nın imzalanmasında aşağıdaki gelişmelerden hangisi doğrudan etkili olmuştur? Videoyu sonuna kadar dinleyin. Oynatma listesini sizlere vereceğim değerli arkadaşlarım. Konu anlatımı, kısa kısa konu anlatımlarım var. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi tek kaldı. Onu da ekleyeceğim yakın zamanda. Konu anlatımlarını tekrar olarak dinleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Sonuna kadar dinleyin, ben sizlere vereceğim zaten. Bu olayı anlattım. İstanbul Antlaşması'nın imzalanmasında etkili olan olay. Fransa'ya kapitülasyon. Fransa'ya kapitülasyonun verilmesi iki yıl sonradır. bin beş yüz otuz beş yılıdır. Kapitülasyon ne demek hocam? Ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalıktır. Kanunu ne diyor? Hükümdarların ömrüyle sınırlı kalsın diyor. Tamam. Bunu geç. Celbedeniz Seferi ile Osmanlı'nın Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika üstünlüğü sağlanmıştır.
Piyale Paşa'yı unutma. Biraz detay olabilir. Ne olur ne olmaz. Piyale Paşa. Komutan. Rodos'un fethedilmesi Kanuni Serjen Şövalyelerinden alıyor. Sonra bizden neyi istiyor? İstanbul Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağlayan gelişme. Alman seferi doğru cevap. Birazdan geleceğim. Macaristan'ın fethedilmesi zaten biliyorsunuz ki Boğaç Meydan Savaşı'dır. Ondan sonra zaten Avusturya ilişkiler bozuluyor. Değerli arkadaşım bak. İki kardeş. Şarken ve Ferdinand. Kanuni'ye meydan okuyorlar. Bunun üzerine Kanuni Alman seferine çıkıyor. Ve savaş alanında hiç kimseyi göremiyor. Ve Kanuni yazıyor. Ben Hakanların Hakanı. Ben Mağrib'in lideri. Ben Allah'ın yeryüzündeki gölgesi. Ben Yavuz Sultan Selim'in oğlu diye gidiyor. Savaş alanına geldim. Ne sizden ne de taraftarlarınızdan hiç kimseyi göremedim diyor. İstediğim zaman gelip topraklarınızı fethedebilirim diyor. Bu olaydan sonra bin beş yüz otuz üç yılında Avusturya ile İstanbul Antlaşması imzalandı. Ve Kanuni ne dedi? Siz benim dengim olamazsınız. Sağ kolumun dengi olursunuz. Yani protokolde Avusturya kralı Osmanlı sadrazamına denk sayıldı. Padişahına değil. Böylece siyasi üstünlük Osmanlı'nın eline geçti. Ne zaman kaybedecek bunu? Ne zaman? Biraz da sizden dinleyelim değil mi? Osmanlı Devleti Avusturya üzerindeki siyasi üstünlüğünü hangi antlaşmayla kaybetti? Yorumda sizleri görmek istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi beşinci soruya geldik. Sokullu Mehmet Paşa. Çok önemli. Çok çok önemli değerli arkadaşlarım. İki tane önemli projesi var. Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murad'ın sadrazamlığını yapıyor değerli arkadaşlarım. Çok önemli bir sadrazam. Şimdi Don Volga. Don Volga denilince aklımıza direkt yukarısı geliyor değil mi? Karadeniz. Karadeniz'de Karadeniz ve Hazar Denizi'ni birleştiriyor. Bu bir. Orta Asya Türkleri ile bağlantı kuracak. Önemli. Osmanlı Sefevi Savaşları'nda donanmadan yararlanacak. Böylece İran'ı baskı altında tutabilecek. Çok zekice. Avusturya Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bırak. İpek yolunu canlandırmak. Çünkü o yoldan geçiyor. Genellikle sorular nasıl geliyor biliyor musunuz? Hangisi Don Volga'nın projeleri arası, proje, Don Volga projesinin özellikleri arasında gösterilemez diyor. Şıklara baharat yolunu ekliyorlar. Baharat değil. Baharat yolu Süveyş kanalıdır. Süveyş kanalı baharat yolunun canlandırılması için yürürlüğe konulmak isteniyor. Ama İpek yolu denildi mi Don Volga'yı ele alacaksın. Osmanlı Devleti Avusturya değil Rusların güneye inmesini engelliyor. Rusların önünü kapatmak istiyor değerli arkadaşlarım. Ve bu projeler amacına ulaşsaydı şu anda Osmanlı'dan şu anda da Osmanlı'dan bahsediyor olabilirdik. Sıfırdan K P S S tarih konu anlatımını oynatma listesinden bulabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Ekliyorum. Sorular bu şekilde. Ö S Y M bu konuyu çok tercih ediyor. O yüzden sizlerle paylaşma gereği duydum. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.